Spike A'da düştü.
İş kafada biter.
Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı. Üç. Spike
Eğlence bitti.
Bir düşman kaldı.
Bay bay. Şimdi eğlenme sırası bende.
Bir düşman kaldı. Bir düşman kaldı.
Düşman yerde. Silah var. Kolumdan. Hah, enseledim.
Bir düşman kaldı.
Üç.
Da düştü.
Görüş kısıtlanıyor. Ultim. Bakın şimdi.
Bir düşman kaldı.
Ah! Al işte.